Merhaba.
Merhaba.
İsmin ne?
İsmim Emmi Abbas.
Emmi Abbas, merhaba. Senin ismin ne?
Sena.
Sena. Benim de Fahri. Memnun oldum Sena. Nasılsın?
Sana koy memnun oldum.
İyi misin? Neler yapıyorsun?
Tamam.
Şimdi ben geldim, otobüsten indim, çarşıdayım. Ama hangi çarşıdayım onu da bilmiyorum. Şu an şarjım yine azaldı. Bakamadım ama işte keşfedeceğiz. Şurada gideceğim, bir yemek yiyeceğim. Saat 4 oldu. Otobüs 2000 tümen. Gayet ucuz ve ekonomik. Şimdi burada Tebriz'de Grand Pazar varmış, Tebriz'in eski çarşısı. Büyük çarşı. Birkaç tane daha çarşı var önemli. Oralara gideceğim. Ama ilk önce bir yemek yemem lazım. Bir restoran bulup yemek yiyeceğim. Ve akşam yine Koçtrafik'ten bir koç buldum. Onunla beraber buluşacağız. Şu an işteymiş. Dedi gelip alayım seni terminalden falan. Veya sen gel dedim abi. Akşam işten çıkınca buluşalım. Rahat rahat sohbet edip tanışalım dedim. Şimdi bakalım nerede güzel bir yemek var. Şimdi şöyle yolda yürüyordum. Şöyle bir tabela gördüm. Dükkana girecektim. Abiye sordum, dedim fiyatlar ne? Sonra hanım, eş,
Abci.
Yani hanım. Hanım, hanım değil. You
Ne? Hanım yine.
Hanımı. O kardeşiniz mi?
Ha, kardeşi kızı.
Ha, baldız.
Ha, kardeş.
Ha, ablanın baldızı. Merhaba.
Merhaba.
İsmin ne?
İsmim Emmi Abbas.
Emmi Abbas, merhaba. Senin ismin ne?
Sena.
Sena. Benim de Fahri. Memnun oldum Sena. Nasılsın?
Sana koy memnun oldum.
İyi misin? Neler yapıyorsun?
Tamam.
Geliyorum abi. Geleceğim.
O da babalardı. Babalar.
Ha, babaları. Ha. Merhaba abi. Geliyorum abi. Bir şey diyor musunuz? Çok memnun oldum. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz Abbas. Unuttum ismini ya. <laughs> Abbas başka, diğer arkadaşın ismi kaldı. Çok kişiyle tanıştım. Neydi ismi? Ha, Abbas'tı. Ha, Emir Abbas. Emir Abbas, görüşürüz. Sena görüşürüz. Kendine iyi bak. <laughs> Çok güzel insanlar.
Arkadaş oldum.
Arkadaş olduk abi.
Abbas'la arkadaş.
Arkadaş olduk.
Adın ne oluyor abi?
Fahri.
Değil mi lan?
Fahri.
Fahri, Fahri, Fahri. Ha, çok hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi, sağ olasın. Sağ olasın abi.
Özün gelmişsen.
Özüm gelmişsen.
Çok hoş geldin sen.
Hoş bulduk abi.
Abi ne iş görürsən?
Geziyorum abi, gezmeye geldim böyle. Bir geldim az önce seninle karşılaştık dedim bir video çekeyim. Sonra tesadüfen oradaki insanlarla karşılaştık. <laughs> Abbas.
Ha, Abbas çok güzel. Ama.
Böyle bir restoran, lokanta. Şöyle direkt birden çorba geldi. Ne çorbası hiçbir fikrim yok. Hemen bakıyoruz. Bulgur var galiba. Bulgur çorbası gibi bir şey. Abi direkt çorbaya getirdi. Hiç sipariş vermedim. Başlıyoruz. Şöyle bir kebap söyledim ama salatayı kendimiz alıyormuşuz. Şöyle bir yeşillik tabağı yaptım. Böyle de bir yeri mevcut. Güzel. Çorba gayet lezzetliydi. İçinde bulgur vardı. Böyle tel şehriye gibi bir şeyler vardı. Bayağı lezzetliydi, bitirdim. Şimdi diğer yemeği bekliyorum. Şöyle bir kebap geldi. Pilavın altında kalmış. Safranlı gene pilav. Şurada az bir şey tereyağı var. Domates, lime, limon. Afiyet olsun. Yedikten sonra tekrar değerlendirme yapacağım ama kebap şu an için gerçekten güzel gözüküyor. Böyle kum gibi dağılıyor, bulgur gibi. Ama kebabın en büyük şeyi de budur. Hemen test ediyorum sizin için. Gayet güzel. Buraya gelip yiyebilirsiniz. Yemeği yedik. Şimdi tekrardan gidiyorum. Biraz gezip dolaşacağım. Ama şunu söylemek lazım galiba. Çünkü gelecek olan birisi olursa diye. Hijyen biraz sıkıntılı. Yani hijyende biraz sıkıntı var. Ona bilerekten gelirseniz daha iyi. Yani bazı restoranlarda maalesef ki hijyen sıkıntı. Burada da hijyen biraz sıkıntılıydı. Şöyle çıktım ana caddeden de şöyle ara sokaklara girdim. Binalara bakayım diye. Şöyle eski yapılı binalar var. Güzel. Şimdi böyle buralarda biraz gezeceğim, takılacağım. Ya çarşıya giderim aslında da çantayla gitmek istemiyorum. Çantayı bıraktıktan sonra gezmesi daha kolay oluyor. Şimdi böyle ara sokaklarda takılacağım. Bizim koç abinin işi bitince de çantayı bırakacağım. Biraz onunla takılırız diye düşünüyorum. Güzel binalar var ya. Hoşuma gitti.
Abi ışık mışık hak getire. Dikkatli olun, araba çarpmasın. Yeşil yanıyor ama arabalar hala geçiyor. Yani yaya yeşil yanıyor ama arabalar hala yanıyordu. İran'da bu konuya çok dikkat edin. Arabaları biraz tehlikeli kullanıyorlar. Bayağı sıkıntı. Şimdi abi yazdı bana da onunla buluşmaya doğru gidiyorum. İşten çıkmış. Buluşalım. Tekrar açarım. Ben şimdi geldim. Nereye geldim? Erk Alişah'a geldim. Burası Tebriz Kalesi ya da Tebriz'in Ark Kalesi diye geçiyormuş. İlhanlılar tarafından yaptırılmış, cami olarak kullanılmış, Mescid-i Ali Şah olarak da bilinir. Taceddin Ali Şah tarafından yaptırılan bir bina imiş burası. Yani tahminim, az önceki tahminim doğru çıktı. Tebriz Kalesi. Erk Ali Şah ama İlhanlılar tarafından cami olarak yaptırılmış. Şimdi abiyle şurada bir yerde buluşacağız. Bu tarafa doğru gel dedi. Bayağı büyük bir yapı. İçine gireriz. Burayı da gezeriz detaylıca. Şimdi biz Ali abiyle buluştuk. Beraber metroya bindik. Onun bir işi varmış. Oraya doğru gideceğiz. İran metrosunda bugün görmüş olacağız.
Ha, <laughs> evet.
Az önce şeyle geldim. Otobüsle geldim. İETT ile. Şeyden buraya. Terminalden. O İran otobüsünü gördük. Şimdi metrosunu göreceğiz.
<laughs> Evet.
Bir de metrobüs var galiba sizin.
Metrobüs evet var.
Şeyde, caddede onu da gördük.
Evet var. Şey biz BRT diyoruz da siz metrobüs diyorsunuz.
Biz metrobüs diyoruz. Yani İstanbul'da biliyorsun.
Evet, evet.
Anadolu yakasından Avrupa yakasına.
O kadar da kalabalık değil ama yani İstanbul gibi değil zaten.
Bilet ofisinden kart aldım bir tane. Hem hatıra kalması için hem de yok mu içinde?
Hayır, bende yok.
Basayım ben.
Sen bas.
Şöyle geçtik. Şöyle gidiyoruz. Kart aldık. Kart 5000 tümen, 10.000 tümen de içine yükledik. Şimdi gidiyoruz. Bu taraftan. İstasyona indik. Burası meydan. Saat istasyonu. Şurada da ne zaman gelecekleri yazıyor. Tabii ben anlamıyorum ama Ali abi <laughs> şimdi bize söyleyecek.
Ortalama kaç dakikada bir var abi?
Hı?
Kaç dakikada bir var?
Ne?
Kaç dakikada bir var?
15 dakika.
15 dakika. Teşekkürler. 15 dakikada bir varmış.
Öyle sorun.
Ha. Şimdi metrodayız da burada bayanlar bölümü, erkekler bölümü ayrıymış ama erkekler bölümüne bayanlar girebiliyormuş. Bayanların bölümüne erkekler giremiyormuş. Şöyle bir metroları var. Güzel. Az önce güvenlik abi dedi çekim yapmak yasak. Biraz istasyonda çekim yapmak yasak dedi. Trenden bir çekeyim dedi. Şimdi biz Ali abiyle beraber metroda indik. Böyle bir binaya geldik. Burada bir toplantı varmış. Türkçe toplantı. Ona katılıyormuş. Ben de geldim. Buraya tekrardan bir bina yapıyorlar. Hava burada da sıcak. Onun için İran sıcak yani. Şimdi işte bu binanın altında şöyle bir Masal Kafe Restoran diye bir yer var. Buraya geldik. 10-15 kişi toplanıyor böyle arkadaşlar. Kendi aralarında bir sohbet konusu belirleyip onu konuşuyorlar. Ben de bu akşamki toplantıya misafir oldum. Öyle biraz dinledim, biraz konuştum. Neler yaptığımdan bahsettim. Şimdi de bitti, gidiyoruz.